Ella bu ne? Gel. Gel. Aa! Gel gel gel. Kaç kaç kaç. At bakalım kızım. Hop. Atıyorum. Hop. Ya. Attım. Attım. Aa, yanlış attım. Yanlış attım. <laughs> At bakalım. Aa, Ella hadi kapı çalıyor. Gel bakalım bakalım kim gelmiş bu saatte? Aa, gel bakalım bakalım. Hadi gel. Kapı çaldı. Hadi bakalım kim geldi ki bu saatte? Bakalım bakalım kim gelmiş. Hadi gel bakalım. Bakalım gel.
Hayır.
Aa, Ella bu ne? Gel. Gel. Aa, gel gel gel. Kaç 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 kaç. Ay kaç kaç Ella, saklanalım hemen. Hemen saklanalım. Cadı gelmiş. Cadı gelmiş, hemen saklanalım. Bulamazsın bizi çabuk. Gel gel gel. Ay yavaş kalk kızım, kalk yavaş. Ay saklan saklan Ella, şu yastığı alalım. Şöyle katalım, göremesin bizi. Ya bizi bulursa? Ella burada bulamaz değil mi bizi? Saklandık. Nasıl gelmiş buraya, gördün mü? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi anneciğim? Ne yapacağız şimdi Ella?
Şimdi kapı.
Ne yapalım?
Kapı.
Saklan saklan. Şşş, sessiz ol. Ay ne yapacağız şimdi Ella?
Şimdi Ella ne yapacağız?
Ay bilmiyorum. Neyse gitti galiba Ella.
Kapı gitti galiba.
Tamam.
Bulalım.
Aa. Ella bir daha kapı çalıyor. Ne yapacağız şimdi Ella? Ella kapı çalıyor. Yine mi acaba cadı? Gel bir daha bakalım, orada mı cadı? Gel.
Anne kucağıma.
Hadi gel bakalım gel. Gel cadı orada mı bakalım.
Bir de kapı çaldı.
Ay evet anneciğim, kapı çaldı. Ne yapacağız şimdi? Ya yine oradaysa? Gel bakalım bakalım. Yine burada. Ne yapacağız? Ella bize bakıyor. Git buradan, git git. Git, ne işin var senin burada cadı? Git buradan, evine git. Ella kapat kapat kapat. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız?
Ella gitmiyor bu.
Bu gitmiyor.
Ne yapacağız şimdi anneciğim biz burada? Ella tekrardan kapı çalıyor. Ne yapacağız şimdi? Gitmiyor bu cadı. Nasıl göndereceğiz bunu? Nasıl göndereceğiz bilmiyorum. Gitmiyor anneciğim. Ben çok korkuyorum.
Alacağız.
Evet. Kapıyı açsak mı açmasak mı anneciğim, ne yapalım? Of, yine kapı çalıyor. Gel bakalım, gel.
Gel bakalım.
Gel birlikte açalım.
Birlikte açalım anne.
Tamam, birlikte açalım anneciğim.
Anneciğim birlikte açalım.
Tamam anneciğim. Bakalım. Aa, bize cips getirmiş anneciğim. Cips getirmiş. Ella bize cips getirmiş cadı. Alalım mı?
Alalım.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz cadı. Bize cips getirdiğin için, değil mi Ella? Teşekkür et. Teşekkür ederiz. Görüşürüz cadı. Ella görüşürüz yap cadıya, teşekkür et. Görüşürüz. Bay bay cadı.